Herkes için aşk ve sevgi tanımları farklı. Bazı insanlar gerçekten hala tutkuyla sevebiliyorlar. Çok duygusal bir yapıları var. Bazı insanlarsa aslında en başından beri olmayabilir. Bu bir spektrum, sıfır ile yüz arasında bir yelpaze ve bu yelpazede çok duygusal olup gerçekten deli gibi aşık olan insanlar olabiliyor. Ki yine değişiyor. Buradaki tespit doğru. Kimya dediğimiz kişinin karşı cinsten aldığı o feromonlar, hormonlar, o iki flörtteki o müthiş heyecanı düşünün, o antidepresan etkiyi düşünün. Kimya yerini sadakat ve huzuru falan bırakmıyor. Bunlar koşul ve sonuçturlar. Huzur, mutluluk, sağlık gibi şeyler amaç olamazlar. Bunlar bir sürecin sonucundaki ürünlerdir. Yani beş yıl sigara içmemeyi yeğlersin, sonunda daha sağlıklı olursun. beş yıl etrafındaki saçma insanları uzaklaştırırsın, daha huzurlu olursun. Huzurlu olacağım diye bir hedef olamaz. O sürecin sonundaki bir ürün. Sadakat de bir kural. Bunların yerini ne alıyor? Bu kimyanın yerini, o hormonun yerini ortak tarih alıyor. Ortak espriler yapmaya, ortak bir geçmişten bahsetmeye başlıyorsunuz. Başkası hiç anlamıyor. Siz bakıp ya dedim de ne gülmüştük falan diye konuşuyorsunuz. Aa değil mi falan diyor. Yani e, ortak bir tarih, ortak bir e, espri kataloğu, ortak arkeolojiniz olmaya başlıyor. Ortak yatırımlarınız ve bir çifti en çok bir arada tutan ortak gelecek beklentiniz olmaya başlıyor.